Bir sistem uzmanı olarak yüz yetmiş kalem ürün yönetmekteyim ve bu ürünlerin hepsinde uzmanlaşmak ve bu uzmanlığı uzun yıllar boyunca koruyup bu ürünlerdeki her değişimi takip etmek, her güvenlik açığını takip etmek, her sorunu çözmek oldukça zor. Bu sebepten sürekli danışmanlık firmaları, entegratörler, distribütörler ve denetçilerle çalışmaktayız. Habitatın içinde derdinizi çok iyi anlatmanız gerekiyor. Derdinizi anlatmanın en kolay yolu yazıyla olabiliyor. Genelde sözleşme tab- diye tabir ettiğimiz ya da değişik isimlendirdiğimiz yazılı kurallarla belirtiyoruz. Karşı tarafa bu kuralları anlatırken gerek kurumsal dil olsun, gerek hukuki dil olsun oldukça üstü kapalı, gri noktaları bol olan yazılı kurallar oluşturmaktayız. Bu kuralları da okumak oldukça sevimsiz oluyor. Bazen e, bu kuralları yazarken çok detaya girmek istemiyoruz. Çok detay vermek istemiyoruz. Detayı verirken acaba acemiliğimiz çok ortaya çıkar mı gibi düşünceler de olabilir. Sonuçta yazıyla çok derdimizi anlatamıyoruz. Sonra toplantılar yapıyoruz. Toplantılar da sözel olduğu için çok etkili olmuyor. Bir şeyi görsel olarak tasvir edip onun üzerinden derdimizi anlatmamız gerekiyor. Okuduğum bir makalede bir Amerikalı rock grubu organizatörlere sözleşmelerini verdiklerinde ortalama bir telefon rehberi kalınlığında bir sözleşme ortaya çıkıyormuş. Yani iki yüz sayfaya yakın. Ve tabii ki de bu sayfalar dikkatli okunmadığından çok aksilik çıkma ihtimali oluyormuş. Adamlar bu sorunu çözmek için sözleşme maddelerinin içine birkaç tane çok absürt istekler koyuyorlarmış. Örneğin isteklerden bir tanesi şöyle. N M M şekerleri, içindeki kahverengi şekerler ayıtlanacak ve geri kalan şekerler konser başlamadan önce az solistin masasında hazır bulunacak. Bu maddelerden herhangi birisinde bir aksiklik olursa, tespit edilirse bir maddede bile konser iptal edilip rock firması parasını tazmin edip ayrılma hakkına sahip. Şimdi bakınca çok saçma gibi görünüyor ama beş yüz kişiye yakın kişiyi bir meydanda toplayıp havai fişekler, coşmuş insanlar, sarhoş insanlar ve bir sürü ışıklandırmanın olduğu bir ortamda, elektrik tesisatının olduğu bir ortamda en ufak bir aksilik yüzlerce insan hayatına mal olabilir. Peki biz bunu I T'de uygulayabilir miyiz? E, imkansız. Biz rock yıldızı değiliz. E, bizim için kesilecek firmalara ceza projeden daha önemli değil. Peki o zaman e, yazarak anlaşamayacaksak, toplantılarda da bu iş çok zor olacaksa derdimizi nasıl anlatacağız? Ben daha önce perakendecilik sektöründe çalışmıştım. Yaklaşık iki yüze yakın şube açtığımız yerler oldu. Bazen öyle oluyordu ki bir ayda beş şube açıyorduk ve bunları farklı farklı mimari ofislerle çalışarak yapıyorduk. Her seferinde farklı bir mimari ofisle çalışıyorduk. Çünkü Bazen Adana'da oluyor açılış, bazen yurt dışında oluyordu, bazen İç Anadolu'da oluyordu, bazen beş açılış birden oluyor, on açılış birden oluyordu. Bu açışların her birini ayrı mimari firmalar organize ediyordu. Mimari firmalarda kendi içlerinde parçalara bölünerek çalışıyorlar. Marangozu ayrı, elektrikçisi ayrı, tesisatçısı ayrı, doğalgazcısı ayrı. Bunun gibi birçok modülle çalışmaktalar. Dolayısıyla da onlarda da birçok aksilik oluyor. Bir de bizimle I T uzmanlarıyla çalışıyorlar ve onların isteklerini yerine getirmek gerekiyor. Genelde de işte buna da çok önemsemiyorlar açıkçası. Sonuçta da bizim yapımız düzgün olmazsa şubede sürekli sorunlarla uğraşıyoruz. Bunu önlemek için ben sözleşmelere ek olarak üç D olarak bütün bir şubeyi tasarladım. Orada bir kasada neleri istiyorum tek tek üç boyutlu olarak bir video olarak çekip video olarak karşı tarafa gönderiyordum. Karşı tarafta burada ne istediğimi çok daha net anlıyordu ve o da altındaki marangoza, elektrikçiye, tesisatçıya bunları çok net anlatabiliyordu. Çünkü bu bir zaman ve iş gücü. Ama ben bunu bir kere tasarlayıp bundan sonraki bütün şube açılışlarında aynı toplantılarda, aynı sunumlarda bunu anlatarak iş performansını yüzde doksana kadar arttırmıştım ve mükemmel derecede işime yaramıştı. Genelde de bir projeye başladığımda, bir işe başladığımda mantıksal değilse bir topoloji ya mantıksal çiziyorum iki boyutlu olarak, mantıksal değil fiziksel bir topoloji ise de üç boyutlu hale getirip onu gerek danışmanlarla gerek entegratörlerle, yani anlatacağım herkes, bu bazen üst yönetim de olabiliyor. Anlatırken her zaman üç D tasarımları tercih ediyorum. Çünkü büyük resmi insanlar daha rahat görebiliyor ve hızlı bir şekilde derdimi anlatabiliyorum. Belki yüz elli sayfalık dokümanı özet geçmektense bir üç D sunumu on dakikada her şeyiyle özetleyip, hatta bırakın özeti bütün detaylarıyla anlatıp toplantıdan çıkabiliyorum on beş dakikanın içinde. üç D tasarım artık günümüzde öyle çok zor olay değil. SketchUp diye bir uygulama kullanıyorum. İki boyutlu çizimlerde kullandığım Draw nokta i o gibi. Bu da ücretsiz bir program. SketchUp'ın sitesine girerek üye olup tamamen web platformundan bu çizimleri yapabilirsiniz. Burada videomun geri kalanında bir projeyi, bir sunucu odası projesini hızlandırılmış olarak size aktarmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.